Arkadaşlar selamlar, video hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir oyunla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere artık kanalda farklı oyunlar oynuyoruz. Her zaman farklı oyunlar, böyle seri şeklinde girin. Bir değişik bir kafalardayım ya. Uykum da var, enerjim de bir yandan yüksek. Böyle değişik bir durumlar var, bir şeyler var ama anlayamadım.
Alamaz ki, alamaz ki. Ali Başkan Griezmann'ı alamaz.
Algoritma bunları anlıyor beyler, yalan değil. Şu an mesela bak size bakarak konuşuyorum, anladın? Hani bu samimiyettir, bu algoritmayı da etkiliyor. Yani değişik olaylar var. Yine hiç alakamızın olmayacağı bir oyun bu. Hırsızlık simülasyonu adında bir oyun. Yani videoda ne var ne yoksa hepsi kurgu. Bak oyun sadece oyun. Bunları gidip örnek falan almayın. Oyunun içinde ne olduğunu da bilmiyorum daha. İlk defa gireceğim.
İşimde ve gücümdeyim yüz seksen.
Tamamen videoyu uzatmaya çalışıyorum. Çünkü bu videonun uzun olmasını istiyorum. Bugün öyle bir isteğim var yani. Şu an geldi bu arada o istek. Normalde yoktu da. Uzun bir video yapalım ya. elli sekiz dakikalık falan. Ne dersin?
Anladım. Aa, cidden bu
Mesela çok iyi video çıkıyor. Bir hafta kötü video çıkıyor. Şimdi ben de yani hep aynı düzeyde video yapamam ki. Bazen böyle çok iyi anım oluyor edit yaparken falan işte, ne bileyim nasıl anlatayım. Bu arada yine dört beş yıllık oyun, ben ilk defa oynuyorum. Klasik zaten. Hayır sen kimsin, beni aradın da. Levi'yi alayım. De az önce kapattım, yine arıyor.
Oha.
Bir kiracı tarafından nasıl duyuldum daha? E, neyle eğilis yürüme daha az gürültü yapmanı sağlar ancak seni yavaş eğilmek için C'ye bas. Tamam. Ben buradan geçersem beni yine görmez mi? Deneyelim. Vay senin kafan da görmüyor. Oğlum siz ne mal. Oyun sizde de karanlık mı lan? Ben önümü göremiyorum. E bunlar boş. Kaç. Nereye kaçıyoruz? Şuraya mı? Arabamız var lan. Şehrin öbür ucuna mı gideyim? İki tane tost makinesi aldım. Çömlek aldım. Bir şey almadım ki. Fener, çaydanlık, çömlek, eski ekmek kızartma makinesi, tencere. Ya arkadaş.
Nerede yazıyor vermi?
Lan. Ne var kardeşim? Ne? Tamam kapat telefonu, kapat bunu.
Öl ya.
Ne? sekize ucuza alıyorsun ha. Ama tamam neyse. Al bakalım. Kol doğru yerde miyim şu an? Ha evet doğru yerdeyim. E, arabadan inip bakmak istedim. Bir dakika, kaçış için daha kolay bir yere koyabiliriz bence arabayı. İlgi de çekmemesi lazım. Bence böyle iyi. Gayet hiç ilgi de çekmiyor. Kapı da açık kalsın, hızlı kaç. Çekmecede yedek kapı anahtarı var. Evde sürekli kimse yok. Edecek bir şey var. Edecek de eski bir televizyon varmış. Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Burada saklanıyor. Lan çöp kutusuna ben niye saklanayım? Daha eve girmedim ki. Merhabalar merhaba. Evde birinin olmadığını zaten bildiğimize göre sıkıntı yok. Bunu al. Al. Niye alıyoruz ama hem adamın evine giriyorum, bir de anahtarını da çal. Televizyon götüreceğiz. Bir de tüplü televizyon. beş lira on lira bir şey. Bak millet herkes bize bak. Bak. Hanımefendi kusura bakmayın, iki dakikalık burada benim başka işim yok. Hadi görüşürüz. Becerilerden bir şeyler yapabiliyoruz galiba. Öğrenelim bunu. Yemek takımlarını kır. Oğlum bu nasıl bir oyun lan? Merhabalar merhaba. Kapı açıktır diye. Aynen öyle. Yemek takımı kıracaktım da onu nereden yapıyoruz onu? Şunlar... Lan hızlı gidiyoruz ha oyunda. Bayağı şeyiz yani. Profesyonel gibi. <laughs> Ne oğlum? Ağzını burnunu kırayım ben bunu hayatta...
Ne kardeş? <laughs> Arkadaşlar dikdörtgen ne olduğunu
Nasıl çıkmalarını bekleyeyim? Adam burada duruyor ya. Adam ışığı açtı bekliyor.
Direkt aslında girip şunu dövsem mesela. Şu an ne yapmam gerektiği konusunda en ufak bir fikrim yok.
Beni suçla da ben bu ortam, ben bu hale nasıl geldim?
Eee tamam. Merhabalar merhabalar, kolay gelsin. Aa, envanter dolu diyor, radyo varmış ya.
Al oğlum salak mısınız? Buraya niye geldiniz?
Pencere kırmaya gönderiyor bir de. Oyunda hiç iyi bir şey yok. Full kötülük peşindeyiz. Hurdalığa gidelim önce de şu üstümüzdekileri verelim abi. Çok şey var üstümüzde, hiçbir şey yapamıyorum. Lan hurdalık değildi ki orası. Dur, merdivenden uçma işine bayılırım. Aman aman a- Polis çağrıldı mı? Daha bir şey yapmadım ki. Niye polis? Kendi arabamla uçtum alt tarafa. Benim tam gideceğim yerde durmaları hiç hoş... Ne dedim lan ben az önce? Dur dur dur, ben bir şey yapmadım abi. Vay senin her şeyini indiririm, bir tane kır diyordu da hepsini kıracağım lan ben. Sinir ettiniz lan adam. Oğlum bunlar nereydi la, ben buradayım ya. Ne yapıyor şimdi, kovalıyor lan. Ay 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 lan. Abi nasıl geldi yakaladı? A mesafe vardı aramızda.
Bana kaliteden
Tamam şimdi bunu hatta şöyle yapalım. Senin evini de sen. Standart kilitleri nasıl açacağını öğrenmelisin. Bu adam da profesyonel hırsız, her şeyi öğretiyor. Neyse tamam, bugünlük bu kadar beyler. Yani hırsızlık işini de yani abartmayın.